Herkese merhaba. Bu hafta gezi videosuyla beraberiz sizinle. Çünkü artık yeter sanayi sanayi bir yere kadar dedik. Şimdi <laughs>
Ümit verme insanlara ama. Karavanla değil, normal git.
Ya bozuyor.
evet, normal arabayla gidiyoruz şu an. Ee, Eskişehir'e gidiyoruz. Bu hafta bayram için gidiyoruz. Aynı zamanda hem de gezeceğiz, size Eskişehir'i tanıtmaya baş-, çalışacağız.
Standart bir beyaz yakalı olarak anca bayramda.
Evet. İyi seyirler diliyorum şimdiden.
Biz nereye gidiyoruz?
Buraya bas, buraya, buraya.
Oraya bak. Peki biz nereye gidiyoruz? Nereye?
Eskişehir'e.
Eskişehir'e. Orada kim var?
Babaannemle şuraya var.
Neden? Uzun ve yavaş sürüş antrenmanı yapıyorum. Çünkü Iveco ile başladığımız zaman çok uzun ve çok yavaş süreceğiz. Tırcılık oynuyorum.
Kaçla gidiyorsunuz şu an?
doksan.
Taş atıyor öndeki.
Taş atmıyor. Kışın tuzluyorlar ya, o tuzlama çalışmasında bak kenarda birikiyor.
Hayır, hayır, babacığım bakın olsun.
Toprakla karışık bir tuz o.
Hayır, kahretme, sana yeni.
<laughs> Peki doğru kabul ediyorum oğlum. <laughs>
Hayır.
Evet.
Şaka.
Ters kelepçe alıyorlar. Amirim bir dakika, sizin hiç ayağınız yorulmuyor mu ya? Lütfen ama dinlemiyorsunuz. Bu kadar büyütecek bir şey yok.
Hayır, ben büyüyünce iyi ortaya bakacağım olacak.
Hı.
Hayır, büyüyünce.
Sol tarafta giden mi olacak? Hmm.
Fotoğraf makinen olacak.
Ben büyüyünce.
Pardon. Evet, sen büyüyünce muhtemelen hologram makinen olacak senin bize.
Evet anneciğim, sen büyüyünce.
Öyle şey düşünme, hala fotoğrafın geçerli olacağını sanmıyorum.
Vallahi bana bir fabrikada ve işte.
Ha evet doğru. Fabrikada ve en üstte. Barbaros bak, sağ taraftaki dağları gördün mü? O dağları altın bulmak için dünyanın öbür ucundan gelip bu taraftaki tepeyi kazıp kamyonlarla bu tarafa taşıyorlar. İnsanoğlu böyle olur. Bu kadar şeyi kocaman kamyonlarla yüz binlerce defa da taşıyorlar. Desen ki insanlığın, dünyanın faydasına şuradaki dağı şuraya taşımamız lazım. Hiç kimse kılını kıpırdatmaz. Ama altın varmış altında deyince geliyorlar dünyanın öbür ucundan buradaki dağları bu tarafa taşıyorlar. Ankara'dan Eskişehir'e giderken sağdaki şu toprak yığınının arkası Karakayalar.
Bu kısır kayalar, ağlayan kayalar, pembe kayalar, kayalar.
Kayalara geldik. Burası Ankara'dan Eskişehir, Bursa, Balıkesir güzergahlı bir rotada yolda kamp yapıp sonra da yola devam etmek için de ideal bir yer.
Ankara'dan yüz altmış altı kilometre uzaklıkta Polatlı'yı Sivrihisar'ı geçip Kaymaz'a varmadan önce Eskişehir'e yetmiş iki kilometre kala falan sağda. Ana yoldan iki buçuk kilometre kadar içeride.
Karakayalar bir tırmanış bahçesi hem de bir kamp alanı. İlk kamp deneyimi için de kaya tırmanışı için de iyi bir seçim. Hem ana yoldan uzak değil hem de kamp alanının yolu görmeyecek kadar saklı. Hemen yakınında bir köy ve ağaç altı bir kamp alanı var.
Kamp alanı zemini düz, aracınızı zorlamaz, alçak araçlar için de uygundur. Acemi kampçılar yanlış yere çadır kurup uyurken yuvarlanmazlar. Ya da düşük rakımlı bir kamp alanı olduğu için sert doğa olaylarıyla karşılaşmazsınız. Yılda bir kez düzenlenen tırmanış şenliğine denk gelirseniz tadından yenmez. Ama yerli malı haftasında gitmeyin derim, tatsız olaylar yaşanabilir.
Billurları getirin.
Billur ne? E, kristal kaseler.
Bu bufalo taşakları ailenize bereket getirecektir. Şeda! Üfle. Oh, yarasın.
Şef ben de taşak geçti.
Barbaros.
Da gidiyorlar değil.
Barbaros. Barbaros.
Arabayla gidiyorlar.
Acaba bu çocuğun adı Barbaros değil mi ya? Beni hiç dinlemiyor.
Burada
Konuşuyor.
Barbaros, sen en güzel şarkıdan güzel konuşuyorsun oğlum.
şarkıdan mı konuşuyorum ben?
Hayır, sen en güzel şarkıdan daha güzel konuşuyorsun. Anladın mı?
Sanmıyorum.
<laughs> Barbaros, sen en güzel şarkıdan daha güzel konuşuyorsun. Yine boşluk. Dıt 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 dıt.
Kan, kan.
Kamil koş.
Şurada seni ihbar edeceğim ya.
Camı aç bağır. Müebbet yedirt bana.
<laughs>
İftarımı müebbetle yapayım. <laughs>
Bak bak yaptığına bak.
Ben Allah'ım diyen Ebrehe'nin dönemi bile bitti. Artık adını bilen yok.
Sen.
<laughs> Şey, tırcıların diyorum dönemi bitecek. Daltonlar da yedi müfreze asker öldürmüştür toplamda. Bir seferde dört müfrezeyle sarıldıkları olmuş. Ama bunların kuşatmasını bile yarıp çıkabilmiş fena haydutlardı. Ve askerlerin hepsi silahlıydı. Buna karşılık dört yaşındaki bir çocuk bir banka soygunu öncesinde Daltonları fark ediyor. Sonra Daltonlar burada, Daltonlar diye bağırmaya başlıyor. Oradaki oraklı tırpanlı köylüler de Daltonların hepsini döve döve öldürüyorlar. Silahsız köylüler tarafından dövülerek öldürülüyorlar. Dolayısıyla gücüne hiç güvenmeyeceğim. Burası Haller Gençlik Merkezi. Eskiden yıkıntı bir yerdi. Restore edildi. Şimdi gezilebilecek yerler arasında.
Haller Gençlik Merkezi. bin dokuz yüz otuz yılında sebze meyve hali, sonra da uzun yıllar metruk bir berduş mekanı iken iki bin yılında Yılmaz Büyükerşen restore ettirip bu yeni halini kazandırdı. Şimdi içinde hediyelik eşya dükkanları, büfeler, kafeler var. Şehir tiyatrosunun tepebaşı sahnesi, sergi salonu, kitabevi de burada. Ara sıra kültür sanat etkinlikleri de oluyor.
Para buldum Burçin bak. Zengin olduk.
Biraz ileride Ibis Otel karşısında Vural Sokak var.
Daha çok gayri resmi adıyla bilinir burası. Barlar Sokağı. Girişinde airsoft silahlarla atış yapılan yerler var. Yeterli promille bile güvenli atış yapabilirsiniz.
Evet, biz denedik, kasa her zaman kazanıyor.
Bir dönemin internet kafeleri gibi Eskişehir'de mantar gibi çoğaldı bunlar.
Adım başı var, kaçırırım diye korkmayın.
Ama Eskişehir'in bir yanı hala orta çağda tabii.
Bağırmayacaksın Anton. Artık ağzının yerini biliyorum.
Neyse, Barlar Sokağı gece hareketli bir sokak. Tekno, bar, pub, taverna, Irish bar, kafe, meyhane, club, gazino, her tipte alkollü mekan, her tip insan, her çeşit yemeğin olduğu bir yer.
Nereye?
YouTube'a koyacağız.
Aa, beni de koysana.
Ha, çeksene Safa.
Safa mı? Benim de adım Safa.
Öyle mi? O zaman hemen
Memnun oldum.
Barlar Sokağı'ndan çıkıp Doktorlar Caddesi yanından adalara geçtik. Ben uzun yıllar Teoman'ın şarkısındaki Kız Kulesi ve Adalar kısmını bu adalar sanıyordum. Bence İstanbul Kız Kulesi'nden Eskişehir adalara bir aşk imgesiydi.
Adalarda çeşitli konseptlerde kafeler var bu arada.
Siz gidince çektirin ama gerçek bir Eskişehirlinin bu köprülerde hiç fotoğrafı olmaz. Gizli bir yemin gibi. Eskişehir'e gelen her turistin bu köprülerde fotoğrafı vardır. Ki büyük marifettir bence. Köprülerin geleni geçeni bitmez çünkü. Burası ne? Porsuk. Burası nehir. Hadi söyle.
Bu nehir.
Nehir. Ne nehri söyle. Porsuk Nehri de.
Bozuk nehir.
Porsuk Nehri.
Aa, buradan deniz var.
Buradan deniz yok. Burası denize giden bir akarsu.
Nasıl?
Bak balıklar suyun üstüne pıt pıt değiyorlar, gördün mü? Balıklar suyun üstüne pıt pıt diye değiyorlar. Küçük küçük hareket ediyorlar.
Yerli ve turist ayrımının yapıldığı bir noktada bu kargalı ağaç. Adaların ortasındaki bu ikonik çınar ağacında bazen yüzlerce karga olur ve public bir D N A testi gibi turistler yukarı kargalara şaşkınlıkla bakarken şehrin yerlileri deneyimleri gereği ağacın altından geçmez, bir yay çizer ve etrafından dolaşır.
Bu adalarda e, bir deniz ya da adalar olmamasına rağmen, hatta ada bile olmamasına rağmen neden adalar dendiğini e, tamamen meçhul.
Adaların bir ucu biraz ileride Köprübaşı denilen yere çıkar. Burada eski valilik,
Burada bir köprü var gerçekten.
Burada eski valilik binası, subay ve astsubay ordu evleri var. Her yöne giden tramvay durakları da buradadır. Diğer tramvay duraklarına aktarma yapmak gerekebilir ama buradaki duraklardan şehrin her yerine gidebilirsiniz.
Eskişehir'de çarşının büyük bölümü araç trafiğine kapalıdır. Usanana hatta kusana kadar tramvay, bisiklet, yaya görmeye hazır olun. Bu sizi biraz Avrupa'da hissettirebilir ama yanılmayın, hala Anadolu'nun bağrındasınız. Bazı konulardan Avrupa'da ileri bile sayılır. Mesela bu çöp kamyonu hem elektrikli hem üstünde güneş paneliyle bir yandan kendini şarj ediyor. Türk mühendisliğinin bütün karakteristiğine sahip bence. İşlevsellik yüz, görsellik e işte. iki üç sokak sonra Eskişehir'in Selçuklulardan bu yana çarşısı olan Hamam Yolu'na ulaşıyoruz. Hamam Yolu'nun başında yıllardan beri tek işi boza yapıp satmak olan bir yer var. Ee, Karakedi Bozacısı. Ee, mutlaka uğrayın buraya.
Kaç yıllık burası?
bin dokuz yüz yirmi beşten beri var.
bin dokuz yüz yirmi beş. Gerçekten çok lezzetli bozaları var ama.
Barbaros, ne yiyorsun?
Valla.
Boza. Nereden aldın bozayı?
Anne.
Annen mi aldı? Sen çok mu seviyorsun bozayı?
Hamam yolunda sıcak sular adında bir umumi tuvalet var mesela. Bu tuvalette taharet musluğundan bile sıcak su akıyor. O derece bir hamam yolu. Bir de kahveciler var bu sokakta ama onlar da termal kahve değil tabii ki.
Eskişehir'de kültür sanat etkinlikleri olduğunda mesela Pişmiş Toprak Sempozyumu ya da Bahar Şenlikleri ya da Hıdrellez, Fener Alayı gibi. Bu valilik binasının önündeki alana yüzer sahne kurulur. Binalara ışıklı giydirmeler falan yapılır. Bu Köprübaşı denilen yer biraz süslenir. Havalar uygun olduğunda gondol turları da buradan başlar.
Ayrıca şehrin şimdiye kadar edilmiş en güzel evlilik teklifleri de bu gondolların üstünde yapılmıştır. <laughs> Biz bunu nasıl atladık?
Evet, Eskişehirliler için bir klasiktir. Aa, gene bir evlenme <laughs> teklif ediyor diye.
<laughs>
Sakın aklınızda öyle bir şey varsa bu gondollarda evlenme teklif etmeyin.
Lütfen yapmayın.
<laughs> Eskişehir'de çarşıya çıktığınızda günde yani bir günlük bir çarşı gezisinde üç dört kere karşılaşacağınız bir durumdur.
Dönüş yolunda Köprübaşı'nın adalara değil de Doktorlar Caddesi'ne dönerseniz İstiklal Caddesi'nin Anadolu versiyonundan yürümüş olursunuz. Tek eksiği saç ektirmiş Araplar burada yok.
Buranın da resmi adı doktorlar değil aslında ama doktor muayeneleri çok olduğu için öyle deniyor. Eskişehirliler devletin koyduğu isimlere bir başkaldırı peşindeler galiba.
Neyse, Doktorlar Caddesi'nin sonu Ulus Meydanı'na ve tren garına çıkar. Ankara'nın A O Ç kokoreççileri buradakilerin getir götürünü yapar. Deneyin. Bu meydan ve biraz ilerisindeki Espark A V M civarında çokça kültür sanat etkinliği yapılan bir yer.
Belediye başkanının heykeltıraş ve sanatçı kişiliği bütün şehire sanatın her dalının şehrin her yerine saçılmasını sağlıyor biraz. Duvar resimleri mesela. Nerede karşınıza nasıl bir duvar resmi çıkar, yeni bir resmi kim, hangi duvara ne zaman yapar bilemeden ara sokaklarda bile müthiş eserler görebilirsiniz. Dokunabilirsiniz. Tabii öyle her boyayı da duvar sanatı diye genellememek lazım. Çok boktan olanları da var.
Heykeller ama son dönem heykeller gibi öyle plastikten İnegöl köfte, Diyarbakır karpuzu içinde ucube gibi plastik kalıplar değil. Hun sanatındaki grifon, Roma'nın erkek aslanla temsil edildiği yılan tasviriyle barbar kavimlerini dize getirişini anlatan yılan ezen erkek aslan heykeli ya da geçmişten günümüze Türk komutanların, askerlerin ve bilim insanlarının bir ulusu adım adım inşasını temsil eden ulus heykeli gibi kalıcı eserler. Cam sanatları, müzik, pandomim, aklınıza ne gelirse. Hem de sadece kalabalık yerlerde ya da şehrin belli yerlerinde değil, her yerde.
Tamam. El, değmeden ellemeyeceksin, tamam mı? Söz mü? Ellemeyeceksin. Bak bak hemen dakika birinci saniyesinde elliyorsun. Daha hayır. Hayır. Ellemeden buradan göster bana. Bak burada kediler var.
Çok yoruldu bu.
Bu sanat ve kültür bazı yobazların, ayıların gücüne gitse de kim takar anzoları? Yok efendim putmuş, yok milletin parası heykele gidiyormuş, yok belediye anca heykel dikiyormuş. Çoğu heykel sanatçısı tarafından hediye edilmektedir. Ee, her yıl yapılan Pişmiş Toprak Sempozyumunda konuk sanatçının heykeli şehrin bir yerinde e, konuşlandırılır ya da heykeller parkına konulur ya da belediye başkanı kendisi yapar heykelleri. E, bir dakika ben kapıya bakayım. Neyse devamı gelecek. Bizi özleyin anacığım. Bye.
Bye.